İsrail ve Hamas'ın uzlaşma sağlamasının ardından ateşkesin yürürlüğe girmesi bekleniyor. İsrail ise uzlaşı sağlanmasına rağmen Gazze Şeridi'nde katliamlarını sürdürüyor. Gazze'deki sivil savunma kaynaklarından yapılan açıklamada ateşkesin duyurulmasından bu yana İsrail saldırılarında hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısının 101'e yükseldiği belirtildi. Hayatını kaybedenlerin 27'sinin çocuk, 31'inin ise kadın olduğu ifade edilen açıklamada en az 264 kişinin ise yaralandığı kaydedildi. İsrail ile Hamas arasında ABD, Katar ve Mısır ara yürütülen dolaylı müzakerelerde 15 Ocak'ta ateşkes anlaşmasına varılmış, Katar ateşkesin 19 Ocak'ta başlayacağını belirtmişti. Ancak İsrail Başbakanlık Ofisi'nden dün yapılan açıklamada Hamas'ın ateşkes anlaşmasının bazı maddelerinden vazgeçtiği iddia edilmiş, İsrail kabinesinin anlaşmayı onaylayacağı toplantının ertelendiği duyurulmuştu. Hamas ise anlaşmaya bağlı olduğunu açıklamış, gözler yeniden isale çevrilmişti